Romanlara vaadiniz var. Roman vatandaşlara.
Romanlar benim başımın tacı.
Evet.
Her yurttaşların başımın tacı ama romanlar da başımın tacı. Romanlarla, Roman yurttaşlarla çok güzel günlerimiz oldu. Onların esprileri var, onların güzellikleri var. Onların sofrasına gittiğiniz zaman onların kendine göre müzikleri var, kendine göre çalışmaları var. Mesela romanlar ne diyor biliyor musun? Elimizde maşa, kimse çıkamaz Sarıgül'le başa.
<laughs> Bunu kullandınız mı hiç kampanyanızda?
<laughs> Vallahi. Yok, hiçbir yerde kullanmadım ben. Vallahi billahi.
<laughs> Güzel kampanya cümlesi olmuş.
Bir dün işte, evet dün şey oldu işte, dün bir sevgililer günü. Ama işte ince espri üretmek için de zeka gerekiyor. Onlar enteresan zekiler yani. Muazzam bir şey. Mesela bir kadın var. Diyor ki dur bakayım, Yadigar diye bir kadın var. Resim çekmeyin diyor. Adam görür diyor. Ne adam dedim, nereden görecek? İnternetten görür diyor. <laughs> Yani mesela orada genç çocuklar var, müzisyenler var mesela.
<laughs> Güzel, bayağı teknolojiyi kullanıyorlar demek ki.
Bizim için muazzam şey yapmışlar. İşte dün sevgililer günü ince bir espri patlattılar. Sevgiliye kırmızı gül, şişliye sarı gül. Tabii tabii tabii.
<laughs> Bu da çok güzelmiş.
Aynen aynen.
Sayın Başkan, bunu sevdim. Gençler, genç nüfus ne kadar sizin bölgenizde?
Bizde aşağı yukarı gençlerimiz %30-35 gencimiz var. Bu da yüksek bir rakam, iyi bir rakam.
Yüksek bir rakam herhalde.
Gençlerimiz deyince gençlerimizle ilgili olarak bir kere
Gençler hakikaten çok, mesela geçen gün gördüm işte kültür merkezi. Bunlar gençleri etkiliyor mu?
yok, yok.
Yoksa işte free internet, free wifi, hani belki bunlar mı etkiler yani gençleri?
Yok, yok. Yok, gençlerimiz şimdi 3 bölüm. 1. Esnaf gençlerimiz var. 2. Alın teri ve emekle çalışan işçi gençlerimiz var. 3. Üniversite gençlerimiz. Bu gençlerin talepleri hepsi ayrı. Üniversite gençleri daha çok internet, daha çok ders çalışmak, daha çok rahatlamak ve daha çok eğitim almak ister. Esnaf genç ve işçi genç de sabahleyin saat 7'de gider, 3'e kadar çalışır. Çalıştıktan sonra da o da gelip bir elini yüzünü yıkadıktan sonra bilardo oynamak ister, efendim okey oynamak ister, kağıt oynamak ister, televizyonda maç izlemek ister. O nedenle gençlerimize gençlik merkezlerimizi en iyi şekilde planlayacağız. Gençlerimiz orada olacak. İnternet, bedava internet inanın ki çok önemli.
İşte ben onu free wifi derken onu diyorum, <laughs> bedava internet, hızlı internet.
Hızlı Hızlı internet son derece önemli.
Değil mi? Gençlerin en çok
2, Şişli'de yapacağımız 3200 kişilik Şişli Belediyesi'ne ait olacak alan kongre merkezinde ayda 15 günde bir kadınlara, ayda 2 defa kadınlara ama ayda 2 defa da gençlere gece sanatı, kültürü, tiyatroyu kamuoyundaki önemli sanatçılarla onları buluşturacağım ki onların da heyecanları, onların da hiç olmazsa birazcık deşarj olmaya ihtiyaçları var.
Gençlerimizi, özellikle mahallede kadınlarımızı biraz böyle günün yorgunluğundan, haftanın yorgunluğundan açıp dinlendirecek olan noktalara çekmemiz lazım.
Kadınlar çok önemli.
Niye kadınlar önemli? Daha önce, yıllar önce Kadınlar Günü vardı.
Kadınlar matinesi değil mi böyle?
Kadınlar matinesi vardı.
Evet.
O kadınlar matinesinde bir tane Türk sanat müziğinden bir sanatçı gelirdi. Bir tane halk müziğinden bir sanatçı gelirdi.
Evet.
Bir de böyle Ercan gibi böyle şey yapacak. Onlara böyle zekasıyla güldürecek olan sanatçılar gelirdi.
Pop. Evet.
Ve sade kadınlar olurdu. Bir tane erkek olmazdı ve kadınlar orada çekirdeklerini alırlardı, tatlılarını alırlardı. Oraya gelirlerdi ve orada keyif alırlardı ve mutlu olurlardı. Ve bir arada olurdu mahallenin kadınları. Aynı düzeni Şişli'de kuracağız ve Şişli'de kadınlar 15 günde bir, 15 günde bir, yani yılda 30 gün onların günü olacak ve kadınlarımız gelip orada keyif yapacaklar, mutlu olacaklar. Aynı zamanda orada kadınlarımıza da bir tane de böyle çok sıkmayacak, hayatı anlatacak olan bir tane hocamız gelecek. Neyi anlatacak orada? Anne baba çocuklarına nasıl davranacak, torunlarına nasıl davranacak, gelinine karşı nasıl davranacak, damadına karşı nasıl davranacak? Tamamen böyle bir halkla ilişkileri planlayan bir yapıyı kuracağız ki aile ilişkilerinin iyi olması gerekiyor.
Bir eğitim seminerleri gibi. Peki iş hayatına biraz daha işte kadınların maalesef işe katılım oranları az. Bazen önleri kesilebiliyor. Bu noktada kadınların biraz daha önünü açabilmek, onları iş hayatına,
Vallahi Şişli Belediyesi'nde her birimde kadınlarımız mutlaka olacak. Geçmiş dönemde benim 26 tane, tabii 26 tane duracağım.
yani bu önemli şimdi, evet bu çok önemli. Sözünüzde duracak mısınız göreceğiz.
Bakın geçmişte benim 26 tane müdürümün 18 tanesi kadındı ve gerçekten de son derece başarılı oldular.
<laughs>
Şimdi bütün müdürlüklerde erkek varsa yanında mutlaka bir kadın arkadaşımız olacak. Bütün bir kere şimdi yeni bir sistem gelecek Şişli'de. Şişli Belediyesi'nde gün batmayacak. Şişli Belediyesi 24 saat çalışan, 24 saat koşan enerji dolu bir belediye olacak.
Oo.
Şimdi şöyle bir şey düşün. Belediyeyi şu anda arıyorsunuz. Bir sürü kamu kuruluşunu arıyorsunuz.
6'da bitti mi?
Efendim 4'e basın. Emlak istimlak istiyorsanız 4'e basın. Fen işlerini istiyorsanız 5'e basın.
Evet.
Atölye garajlara gitmek istiyorsanız 10'a basın. Basıyorsun, karşıdan da bir tanesi çıkıyor. O da başka bir şey söylüyor.
Evet.
Ruhu olmayan belediye gidecek. Ruhu olan enerji dolu canlı belediye 24 saat telefonu hayır içinde bir üç konser, o ruhu yok onların.
Call center mı kuracaksınız başkanım?
Şu anda bizimle kampanyada çalışan, bu kampanyada emek harcayan binlerce arkadaşım var. Oradaki telefonun başındaki yaşayacak, telefonun başındaki 48 aydır koşmuş olacak. Bu ayakları paramparça olmuş olacak. Ayaklarında nasır çıkmış olacak.
Yani onları işe alacaksınız sonuç itibariyle.
Orayı hayır, onlarla beraber olacağız çünkü onlar olacaklar tabii. Onlara istihdam sağlanacak. Onlar orada olacaklar ki yaşasınlar. Bir vatandaş aradığı zaman emredin Şişli Belediyesi isteyecek. Emredin efendim Şişli Belediyesi isteyecek. Yani emredin Şişli Belediyesi isteyecek. Niye?
Çünkü Şişli Belediyesi'ne o görevi veren kim? Şişli halkı. O zaman biz Şişli halkının emrinde olmamız lazım. Onların isteklerini, düşüncelerini hayata geçirmemiz
Bu projelerinizi şimdi anlatıyorsunuz. Başka başkanlar da çalabilir sizin bu projelerinizi. Bu projeler güzel projelermiş.
lazım. İnanın ki ilk defa biz Türkiye'de, ilk defa biz cenazeleri memleketlerine biz gönderdik. Daha sonra bu bütün belediyelere gerçekten örnek oldu. Müthiş bir çalışma oldu. Emekliler evini Türkiye'de ilk biz hayata geçirdik. Muhteşem oldu. İlk defa Türkiye'de kadın spor merkezlerini hayata geçiren belediye biz olduk. Emekliler evini açan belediye biz olduk. Kültür gezilerini Türkiye'de ilk defa başlatan belediye inanın ki biz olduk ve daha sonra birçok belediye bize örnek aldı. Biz de bundan keyif duyarız. Bizim görevimiz hiçbir siyasi parti farkı gözetmeden bizden bilgi almak isteyen, bizim çalışmalarımızı örnek almak isteyen belediye başkanlarımıza katkı sunmaktır. Çünkü o belediye başkanı sonuçta onu kendisi için istemiyor, bölge halkı için onu istiyor.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı Muammer Kılıç'la yakınlığınız nasıl Sayın Başkan? Şimdi rakip oldunuz.
Yok, bizim rakibimiz falan değil, kendisine başarılar diyorum.
<laughs> Son derece kısa cevaplar veriyor Sayın Başkan. Şimdi Mustafa Sarıgül belediye başkanı olmayıp Ankara'da siyasetin merkezinde olmak mı isterdi? Yoksa her daim halkın hizmetinde belediye başkanlığı görevinde mi?
Ben 1987 yılında Türkiye'nin en genç milletvekili olarak Ankara'da milletvekilliği görevinde bulundum. Ben milletvekilliği yaptım. O dönemde de Allah gani gani rahmet eylesin, gerçekten Erdal İnönü'yle, Turgut Özal'la, Süleyman Demirel'le, Başbakanımız Bülent Ecevit'le çalışma imkanım oldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı üyesi olarak da ben görev aldım. Başkanlık Divanı'ndayken parlamentoda çok şey öğrendim. Kanunlarda, kararlarda, meclis araştırmalarında, soru önergelerinde, gündem dışı konuşmalarda, özellikle Plan Bütçe Komisyonu'nun bütün toplantılarını izledim, çok şey öğrendim. KİT Komisyonu'nun bütün toplantılarını izledim, çok şey öğrendim. Çünkü gerek Plan Bütçe Komisyonu'nda gerekse KİT Komisyonu'ndan bütün bakanlıklar oradan gelir geçer. Ülkede ne var, ne yok, ülkede nasıl bir çalışma var, oradan hepsini görme imkanınız var.
Her şeyi bilirsiniz.
O nedenle ben parlamentoda bulundum ama Muhalefet Partisi milletvekili Türkiye'de rica organıdır. Belediye başkanlığı icra organıdır.
Önemli bir şey söylüyorsunuz.
Milletvekili olduğunuz zaman orada rica edersiniz. Belediye başkanı olduğunuz zaman düşündüğünüz görüşleri, planları, programları, o projelerinizi belediye başkanı olarak hayata geçirme şansına sahipsiniz. O nedenle milletvekilinde bunu yapma şansınız yok. Ben yerel yönetici olmaktan son derece mutluyum. İkincisi, Şişli gerçekten benim kalbim, Şişli benim yürüdüğüm yol.
<clears throat> Ben Şişli'yi çok seviyorum. Şişli yurttaşlarımın da beni çok sevdiğini görüyorum. Saat 6'da kalkarım, gece 11'e kadar koşarım.
Şimdi onu soracaktım. Saat kaçta kalkıyorsunuz bu tempoda?
İnanın sabahleyin saat 6'da kalkarım, gece 11'e kadar koşarım. Bir saat 4 ile 6 arası bir es veririm. Tekrar gider, söyleme sahiptir, elimi yüzümü yıkarım, elbisemi değiştiririm ve gece tekrar devam ederim.
4 ile 6 arasındaki es verdiğiniz zamanlarda ne yapıyorsunuz?
Şöyle mümkün mertebe spor yaparım, hareketlerim var. Günde 250 hareket ya.
Evet. Çok fitsiniz zaten.
<laughs> Günde neler çekiyoruz biz böyle olmaz için ha.
<laughs> Şimdi onları soracağım. O fitlik nereden geliyor ama çok kısa bir reklam aramız var Sayın Başkanım. Sevgili seyirciler, çok kısa bir aramız var. Aradan sonra başkanın fitliğini de öğreneceğiz. Nereden geliyor bunlar? Dedik ki Mustafa Sarıgül çok fit. Ben yıllar önce sizi ekranlarda işte yayınlarıma aldığım Mustafa Sarıgül'le yıllar sonra <laughs> üzerinden geçti onca sene hala aynı Mustafa Sarıgül var.
Şöyle vücuda bakmak lazım. Vücuda baktığınız zaman vücut size sempatiyle güler. O nedenle tabii kolay değil. Her gün yani 7 kilometre yürüyorum. Geldikten sonra hocamızın önderliğinde Serkan Hoca ile birlikte 250 hareket yapıyoruz. Yani vücuda bakmamız gerekiyor. Efendim ben çok teşekkür ediyorum. Çok mutlu oldum. Şişli'nin iki tane projesini sizle paylaşmak istiyorum. Daha sonraki programda da onları konuşuruz.
Lütfen. Lütfen.
Bir kere ben baktım Şişli'mize, Şişli yurttaşlarımızın doğumlarını rahat yapabileceği, 5 yıldızlı otel ayarında yapabileceği bir tane kadın doğum ve çocuk hastanesini mutlaka hayata geçireceğiz. Niye biliyor musunuz? Geçen bir hastaneye gittim, baktım bir doğum var. Hanımefendi normal doğum yapmış. Mütevazi bir mahallemizden ama misafirlerini karşılayamıyor. Hastanenin imkanları başka. Ondan sonra çıktım gittim bir özel hastaneye. O hanımefendi sezaryen doğum yapmış. Muazzam bir şey. Misafirlerini karşılıyor. İkramları müthiş bir şekilde. Arkadaşlarımla konuştum ne yapmamız diye. Şişli Belediyesi Kadın Doğum ve Çocuk Hastanesi'ni mutlaka hayata geçireceğiz. Bir de Şişli bölgesinde binlerce evde kedi ve köpeklerimiz var. O nedenle ben doğada yaşayan bütün canlılarla ilgili olarak önemli bir proje geliştirmemiz lazım. Türkiye'de hayvan rehabilitasyon ve konaklama merkezini hayata geçireceğiz. Bu proje üzerinde de çalışıyoruz. Şişlili yurttaşlarımız bir kedisi, bir köpeği varsa, tatile gitmek istiyorsa bize telefon açacak, gidip evinden alacağız, misafir edeceğiz, sonra tekrar oraya bırakacağız.
Süpersin.
Kısırlaştır yerinde yaşat projelerimizde önde olacağız. Bütün Şişli bölgesindeki gerçekten sokakta bulunan hayvanlarımızı mutlaka sahiplendirme kampanyasıyla onları sahiplendireceğiz. Ama kısırlaştır yerinde yaşat projeleri de muhteşem bir nokta olacak. Hayvan rehabilitasyon ve konaklama merkezini çok önemsiyorum ve bu projeyi hayata geçireceğiz.
Çok teşekkür ediyorum Mustafa Sarıgül. Ayağınıza sağlık. Bugün bir mitinginiz var.
Şu anda buradan Feriköy'e geçiyorum.
Oraya gideceksiniz.
Kule mevkisinde olacağım. Feriköy benim için çok önemli. Çocukluğumdan beri yaşadığımız mahallemiz Şişli'mizin en iyi noktalarından bir tanesi. Orada inşallah binlerce yurttaşımızla buluşacağız.